Merhabalar herkese. Bugün Bullet oyunlarıyla karşınızdayım. İlk rakip karşımıza çıktı. Başlıyoruz. Evet, hızlı bir şekilde başladık. Benden de hata geldi şurada aslında da rakip fark etmedi. Okey. Zamanda bayağı geriyim şu an, bir toparlamam lazım. Şu an bayağı riskli bir pozisyon. O yüzden hamle tekrarına gideceğim ben. Çünkü saldırı yapabileceğim kareyi de rakibin veziri koruyor şurada. Pek bir şansım yok. Neyse, beraberliği kurtardık en azından. Sicilya oynuyoruz. Fil G beşe geldik şu an. Okey. Tamam. Bayağı karıştı şu an ortalık. Okey. Dolaylı olarak vezirimi de tehdit ediyordu. Onu kaçtım. Kalemi kaybettim. Ve bir an büyük bir hata yaptım sandım da neyse, kurtardık şu an. Kaleye at. Ama zaman olarak iyiyiz. O yüzden idare etme şansım var biraz.
Okey. Zamandan kazandık oyunda. Yine bir Fransız açılışına döndü. Karşılıklı bir hamle kaçırdık rakipte ama neyse, o da kaçırdı ki. Şu an zamanda biraz gerideyim. Burada iyi bir adam var şu an derken rakip şurada mat isteğim var, o yüzden rakip alamıyor. Zaman olarak bayağı avantajlıyım şu an. Yine zamandan kurtardık. Birkaç oyun daha oynayabiliriz. Bu sefer Finlandiya'dan bir rakip geldi. Yine bir Sicilya açılışı oynuyoruz.
Yine taşlarımı geliştiriyorum. İyi, rakibi oradan kovduk bu şekilde. Bir taş kazandık şu an. Önce şunu alayım. Sonra ha, derken kazandığımız taşı kaybettim. Ha, tamam. Şu an pozisyon olarak çok iyiyiz. Derken büyük bir hata yaptım. Ama vezir de aldım şu şekilde. Ve rakibimin sıfır nokta üç saniyesi varken kazandım. Rakibim almamaya karar verdi. Ve Peki. Pozisyon benim için fena değil. Hatta iyi bile sayılabilir yani. Şu piyon hamlesinden sonra. Rakibin fili boşta ama buradan da her an bir atak yiyebilirim. Şöyle yapalım. Materyal gerideyim aslında ama rakibim de zamanı çok düşmüş durumda. O yüzden öyle bir avantajım da var. Ama son anda mat oldum. Artık bugünlük bu son oyundu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.